Erdoğan hangi noktada bir dakika dur diyecek? Tam yetkiyle mi bu hanımefendiyi ve Mehmet Şimşek'i görevlendirdi? Onu da zaman içerisinde anlayacağız. Temmuz ayı, Ağustos ayı ve tabii ki Eylül ayları çok çok önemli. Ekim ayına geldiğimizde bu ekibin, üçlü ekibin olup olmadığını göreceğiz. Hala da birlikte olup olmadığını göreceğiz. Umarım kalırlar. Erdoğan umarım karışmaz ve ülkeyi düzlüğe çıkartmaya çalışırlar. Heh, o soruyu soruyorum. Saraya rağmen bu olabilir mi?
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Kur'an'dan söz ediyordun. Faizden söz ediyordun. Nas'tan söz ediyordun. İmandan söz ediyordun. Ahlaktan söz ediyordun. Ne oldu? Hepsi yerle yeksan oldu.
Seçim bitti ve hep birlikte iktidarın çözümünü gördük. İşin daha acısı güven vermeyen halleri nedeniyle faizi artırdıklarıyla kalıyorlar.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararı rasyonel zemine dönme umutlarını yok etmiştir. Bebek adımlarıyla engeller ve zorluklar aşılamaz.
Merkez Bankası'nın faiz adımı siyasetin bir numaralı gündemi. yüzde sekiz virgül beş olan faiz yüzde on beşe yükseldi. Ama yükselen sadece faiz değil, döviz kuru da rekor tazeledi.
Ben ekonomistim diyen Erdoğan'ın politikaları yeni Maliye Bakanı ve Merkez Bankası Başkanı'na sökmemiş olacak ki faizler arttı demek.
Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez.
Hani senin inancın? Hani faizi sıfıra indirecektin? Niye faizi yükselttin? Niye bu millete yalan söyledin? Bu ahlaksızlık değil midir? Milletine yalan söylemek ahlaksızlık değil midir?
Faiz sebep, enflasyon sonuçtur tezi şimdilik rafa kalkmış gibi görünüyor. Ama muhalefetten ses yükselmeye devam ediyor.
Amerika'da faiz yükselebilir. Avrupa'da yükselebilir. Ama Türkiye'de faiz düşecek.
Ne oldu vaatlerin? Hani faizi daha da indirecektin? Niye artırdın?
Faiz arttı ama muhalefete göre yeterli değil. Muhalefet yeni ekonomi yönetimine sert çıktı.
Doğruları yapmaya cesaretiniz yoksa bu işe talip olmayacaktınız. Yetkiniz yok, cesaretiniz yok, ekibiniz yok, programınız yok. Yarattıkları garabetin kendilerini de yutacağını fark eden AK Parti'nin piyasaya sürdüğü rasyonele dönüş sözünün safsatadan başka bir şey olmadığını bugün açıkça gördük.
Faiz adımıyla Mehmet Şimşek ekonomideki en kritik adımını attı ama muhalefetin hedefinde. Şimdi yeni günde tepkilere karşı sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu.
Ekonomi politikalarımız kısa vadede fiyat istikrarını ve makro finansal istikrarı hedeflemektedir. Bu hedeflere ulaşmada kararlıyız. Merkez Bankası'nın dünkü açıklamasında da belirtildiği gibi bu bir süreçtir. Bu süreç kararlılıkla ve kademeli olarak yönetilecektir.
Şimşek yaptığı açıklamayla sürecin kademeli olacağını söylerken bundan sonraki süreçte de faizin artacağına yönelik yeşil ışığı yakmış oldu.
Tabii şimdi burada Mehmet Şimşek devamlı açıklama yapacak ama Mehmet Bey'in açıklamalarının bir anlamı yok. Yani Twitter'dan işte fiyat istikrarı veya Gaye Hanım'ın fiyat istikrarı demesi, işte şeffaflık demesi, o tamam, o alındı o ve tüketildi. Artık eylem görmek istiyor. Yani biz de eylem, biz zaten yani alınan eylemlerin sonucunu yaşayacak olan en mağdur kesimiz bu ülkenin vatandaşları olarak. Ha, diğer para bulmak zorunda olduğumuz yerlere mesaj göndermek zorunda. Onlar somut adımlara bakıyorlar. Sadece faizin yükselmesi de yetmiyor. Sadece faizin yükselmesi, aa tamam arkadaş üç kere on kere beş, üç kere beş kere altı kere faizi yükseltsinler enflasyon geri geliyor meselesi değil. O onunla mümkün değil. Arjantin örneğini dün vermiştim size. Çünkü yapısal reformlar, hukuk devleti olduğumuzu kanıtlamak gerekiyor. Öncelikle bu mesele. Can Atalay'ın serbest bırakılması mesela veya e, yemin edip e, milletvekilliğine geçmesi. Yapısal reformlar dediğim bunlar. Bakın Özgür Demirtaş şu soruya cevap veriyor. Birçok insan da zaten bu sorunun cevabını arıyor. E faiz yüzde sekiz buçuktan yüzde on beşe gönderildi veya çekildi, yükseltildi. Ama dolar hala daha yükseliyor. Birazdan onun haberini de izleyeceksiniz. Sebebi nedir? Bakın ekonomi profesörü kişi bunu özetliyor madde madde. Altı maddede özetlemiş. Bir, beklentiden çok daha az arttığı için faizi kastediyor. yüzde on beş değil belki yüzde otuz olmalıydı diyor. Sözlü yönlendirme yanlış olduğu için, sözlü yönlendirme yanlış olduğu için insanlar gerçekten şey bekliyorlar. E, gerçek anlamda e, geleneksel ekonomi politikalarına dönülüp dönülmediğini merak ediyorlar. Enflasyonun altında kaldığı için dün size söylemiştim. E, Merkez Bankası'nın yıl sonu beklenti enflasyonu yüzde otuz civarında ki o yükseltinin de faiz yükseltisinin de şu anda yüzde otuza çekilmesi gerekiyor. O üçüncü madde. Dördüncü madde zaten seçim öncesi dolar baskılandığı için. Beş, ihracatçı için dolar bırakıl, ihracatçı için dolar bırakıldığı için. Altı, yabancı yüksek dolardan ülkeye girer, girer diye umarım net bir şekilde yazmışımdır diyor ve net bir şekilde de bilim insanı bunu anlatıyor bizlere. Tabii Erdoğan nereye kadar müsaade edecek? Gerek Mehmet Şimşek'e gerek Gaye Hanım'a. Mutlaka karışacak. Yani karışmaması mümkün değil. Heh, geçmişten ders aldıysa o zaman zaten onlara bırakacak. Ben dedi onları kabullenmek zorunda kaldım dedi. Kabulleniyorum dedi. O zaman karışmaması gerekiyor ki ülke düzlüğe çıksın. Yoksa düzlüğe falan çıkacağımız yok. Mesela bir vatandaş demiş ki banka hesabıma baktığımda bayram ikramiyesinin on beş bin T L olarak yattığını görmek hayali bile güzel. Muhalefet seçim öncesi on beş bin T L'yi önermişti, vaat etmişti. İnsanlar hayır dediler ve muhalefete o yüzden bile oy vermediler. Ve çok enteresandır. Geçen gün size söyledim ya, ya hani on beş bin T L ikramiye yatacak diyen insan var burada ya.
Vaadi hatırlıyor ama kimin verdiğini hatırlamıyor. Öyle bir düşünce yapısına sahip insan var. Dolar ve euro düşecek. İbrahim Bey de böyle bir mesaj göndermiş. Hayat pahalıdır, bitecek inşallah. Biz de Avrupa'daki emekliler gibi istediğimiz ülkede tatil yapabileceğiz. Hayali bile güzel demiş. Hayali bile güzel. Peki.